Değerli parti büyüklerimiz, değerli mücadele arkadaşlarım, hepinizi saygıyla ve en devrimci duygularımla tekrardan selamlıyorum. İçerisinde bulunduğumuz tarihi süreç hepimizin önüne çok büyük görevler koyuyor. Bizler kendimizi aydınlıkçı olarak nitelendiriyoruz. Aydınlık geleneğine yaslanıyoruz. Şimdi bizler o aydınlık geleneğinin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Şu anda aydınlık geleneği kömüre kazmayı sevdirip yeryüzüne aydınlık gönderenlerdir. Tokluk adına açlığı bölüşenlerdir. Kendisinden, malından, canından, mülkünden, her şeyinden verenlerdir aydınlıkçılar. Bugün bu salonda aydınlıkçıların aydınlık geleneğinin ruhuyla toplandık. Türkiye'nin dört bir yanından çok güzel müjdeler alıyoruz. Bugün Genel Başkanımız Ankara'da, Polatlı'da halkımızla buluşuyor, çiftçiyle, üreticiyle buluşuyor. Oralardan yeni üyeler kazanıyor. Türkiye'nin dört bir yanından üyeler kazanıyoruz. Şimdi Antalya'mıza geldi sıra. Antalya'mızda da çok büyük işler yapmak üzere Serdar Başkanımız da göreve atıldı. Bizler de görevlere hazırız. Dünyanın gözü kulağı Vatan Partisi'ndedir. Silivri kuşatmasını yaran, soykırım yalanlarını yerin dibine gömen, 15 Temmuz hain FETÖ girişiminde doğru mevziyi belirleyen ve birleştiren partimiz bugün iktidar yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Gümbür gümbür geliyor Vatan Partisi. Gümbür gümbür geliyoruz. Önümüzde çok büyük bir fırsat var. Bu fırsatı değerlendirecek irademiz var. Kadromuz var, tecrübemiz var, birikimimiz var. O halde neyi bekliyoruz? Zaman bekleme zamanı değil, zaman işte bu toplantıya söylediğimiz gibi atılım yapma zamanıdır, atılma zamanıdır. Eşimizi, dostumuzu, komşumuzu, akrabamızı partimize açık yüreklilikle davet etme zamanıdır. Çünkü bu zaman öyle bir zaman ki Türkiye'nin önünde duran o fırsat Vatan Partisi'ne iktidar olma fırsatıdır. O tarihi görev Vatan Partisi'ne iktidar yapma görevidir. İşte bizler de bu kadrolarla, bu birikimle ve bu gelenekle iktidar olacağız. Çünkü bizler öncü gençliğiz, Türkiye Gençlik Birliği'yiz. Bizler sizlere yaslanıyoruz. Sizlerin gözlerinde gördüğümüz 50 yıllık mücadele tarihine ve tecrübelerinize yaslanıyoruz. Sizlerin tecrübesiyle aynı zamanda geleceği kuruyoruz. Devrim her alanda olur diyoruz. Her alanda devrim olur. Şimdi sıra mali devrimde, mali atakta, örgütlenme atağında. Partimizin siyasetleri buna müsait. Açılan alanlar buna müsait. Girdiğimiz Her alanda Vatan Partisi'nin farkı buna müsait. Ben de mali devrim ata konusunda bir bursum olan 500 TL'yi partime bağışlıyorum ve feda olsun diyorum. Ben de mali devrim ata konusunda bir bursum olan 500 TL'yi partime bağışlıyorum ve feda olsun diyorum. Hepimize çok büyük görevler düşüyor diyoruz. En büyük görevimiz işte mali devrime katkı sunmaktır. En büyük görevimiz ulusal kanalı sadece ayakta tutmak değil, daha da ileriye atmaktır. Kanalların birincisi yapmaktır. Aydınlığı gazetelerin birincisi yapmaktır. Keza öyleler. Nerede siyasi anlamda bir kafa karışıklığı olsa, nerede belirsizlik olsa oraya Vatan Partisi girer, oraya Aydınlık girer, oraya ulusal kanal girer ve oraları netleştirir, oraları berraklaştırır. Bizim partimiz işte böyle bir parti. Böyle bir partinin Türkiye'ye, dünyaya iktidar olma zamanı ve geleneğini yansıtma zamanı gelmiştir. Bizler de bu zamanın bekçileriyiz, devrimci önderleriyiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.